Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Meryem ile birlikte, yani kuzenim ile birlikte Brawl Stars'ta e, mega kutu açacağız. Star Drop da açacağız. Arkadaşlar e, Meryem Meryem'in kanalına abone olmayı unutmayın. E, şey, kanalın adı Oyun Maceraları ama çıkmıyor olabilir, yani bazılarında çıkmıyor olabilir. Neyse. Evet arkadaşlar, bu sefer ne oluyor lan? beş beş efsanevi çıkana kadar mega kutu açacağız arkadaşlar. İlk önce biraz Star Drop açalım arkadaşlar. Açıyoruz şu an. Oha, destansı. Oo!
Poco.
Destansından Poco çıktı. What the? Epic. Epic. Oo, gizemli. Zort. Ender. Ender. Ray. Destansı. Gizemli. Ender. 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 E, Süper Ender. Gizemli. Ender. Süper Ender. Destansı. Ender. Ender. Süper Ender. Ender. Eh, tamam. Sezon kupa kutusu açalım. Sen bas Meryem.
Arif.
Sen bas Meryem.
Tam bastım.
Oha.
Ya hep o...
Oha, çok hızlı yapıyorsun lan. Tamam.
Çünkü zaten bir şey çıkmıyor ki.
Neyse tamam. Ne diyecektin Meryem sen?
Bir şey diyecektim de.
Evet arkadaşlar. Ee, geldim. Dur Meryem, Meryem. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sezon kupa kutusu daha açalım. Adı neyse yani. Oha bin. Oha. Bin kredi çıktı lan içinden. Oha. Oho, hep böyle gider o zaman bu. Oh. İyi. Meryem bak şuna. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak bak. doksan kredi. Aa, Spike açılıyor.
Arif konu... Neyse bir şey diyecektim de neyse.
Söyle söyle.
Bade yok, bir şey yok.
Eee bu Omega'dan kır... Aha. Oo, Melody çıktı.
Oh.
Nita. Sana ya. Çıka çıka Nita mı çıktı ya, Allah Allah ya. Oha. Basıyoruz. Ha. Bu ne lan? Şu şeydi.
Shed. Shed.
Şeydi şeydi.
Bar Barley.
Barley.
Junior.
Ej, bitti. Moy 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 moy.
Oh, Mo Moe, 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 Moe.
Moy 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 moy.
<laughs> Hadi.
Moy. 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 Ha. Ha, El Primo.
El Primo.
Oha. Ben, ben buna ne sevindim ki ya. Tamam, enderler açıldı. Kesin destansılar falan gelmeye başlar şu an. Yani ya da gizemliler, efsaneliler. O ne kromatikte? Aa, şey çıktı. Süper tik. Aha. Gus. Ben bunu sevmiyorum çok. Saçma bir karakter yani. Evet, basalım, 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 basalım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Aha. Oha. Doğru, süper enderler de verdi. Ben süper enderleri hesaba katmadım. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ve Meryem şu müziği kapatır mısın artık? Videoya müzik olmuyor yani. Oha! O neydi lan? Oh my god. Ee, ben melodiye veriyorum. Melodiye. Güzel, iyidir melodi. İyidirsin. Basıyoruz. Bom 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 bom. Hiçbir şey çıkmıyor şu an. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İsterseniz hızlandırabilirsiniz videoyu. Aha. Oha. Jackie son. O. O. Merli çıktı.
Um, hum, hum.
Darli. Darli. Ben açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bam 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 bam. Ah. Oo, neydi bunun adı ya? Heh. Hank. Aa. Bombacı mülayim. Arkadaşlar bundan sonra ben Dynamite'a şey diyeceğim. Bombacı mülayim. Çünkü adı bence bombacı mülayim hak ediyor. Bombacı mülayim.
sekiz bit. Bana gök verin. Oo, Lily çıktı.
Oo.
Pardon. Lily'ye verelim. Lily. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler neyse boş ver yani saçma bir şey. Hadi çek. Ya çık demeseydim çıkacak mıydı ya sanki? Bu ne? Neydi lan bu? Grom. Grom. Grom Grom.
Grom'un geçmişi çok kötüymüş.
Geç evet. Eski, arkadaşlar bilmeyen varsa Grom eskiden öğretmendi.
İlla ki herkes biliyordur.
Herkes değil de eski oyuncular biliyordur diyelim yani. Mesela ben de eski bir oyuncuyum.
Bilmedik kendimizi ki elbet çıktı ama dikenli yolları güzel seçtik.
Aga be o eski günleri ben nasıl hatırlamam ya. Destansı çıkınca bile seviniyorduk ya. Destansıdan Poco çıkıyordu. Destansıdan Poco çıkınca ben çıldırıyordum hep.
Of nerede büyüdük biz güneşi, bir bize bakıp
Evet arkadaşlar başka şeyler de açalım ya.
se tutmadı elimizden, bela geldi peş peşe.
Hiper şarj açalım. Of nereye tıkladım ben?
Nerede bizdeki
Kovalayın balıklar.
nerede peşe, kimse tutmadı
Wow, how. Darli on bir seviye yaparız abicim. Arkadaşlar acaba şöyle bir hile yapsam bir şey olur mu acaba?
My day, rock your body, come on, come on, rock your body, rock.
<laughs> Ee, tekrar dene. Supercell.
Supercell bize cevap ver.
Usalt server, server ne ya lan? Usalt server neydi az önce? Karakterler kalıyor. Arkadaşlar hile, hileyi gördünüz mü? Let's go get him. Ufacık biraz hile yapmış olabilirim. Special. Yani çok ufak, çok ufacık bir hile yaptım. Ee, maksimum seviye hilesi bir. Bütün kostümleri aç. Bu iki, ikinci hile. Diğeri neydi lan? Bütün rozet ve spreyleri aç.
Arif çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Saat kaç?
Saat mi kaç? on altı. Ne? Ne olmuş? Sanki.
Yapmadık.
Ana biz onu unuttuk.
Ben dedim sana yapalım.
Neyse neyse yaparız. Bir de bütün rozet ve spreyleri aç. Neyse onu yapacağız.
Bi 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 bi. Bundan da bir karakter çıksa var ya çıldıracağım ha. Şöyle bir minik bir hile yapsam ne olur acaba? Oh. İyi. Aklıma bir hile daha yapmak geldi.
Reality is my game.
Bu hileyi yapmak istiyorum. Ben onu sana oynarım. Bana
Working body, working body.
Spike'ı bunlarla tabii ki açamam hepsiyle ama yani bin kredi fazla çoğaltır onu.
Come on, come on, work your body, work your body.
Arkadaşlar bunları açalım, video sonra bitsin artık, yani çok uzun oldu. Zaten
Work your body.
bunu en son açacağım. Hatta şimdi açayım dur. elli kademe Brawl Pass kostümü bana ne. Buna geç geç abi geç. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Bekleyin. Evet arkadaşlar. Tamam. Bunları da açalım. Spike'a çok az kaldı. Az kaldı Spike, az kaldı. Aa Meryem sana el atalım mı?
He?
Gel sana bir el oynayalım mı?
Oynarız.
Gel oynayalım şimdi ya.
Şu an işim var. Sen de biliyorsun.
P ya. Lan?
Ne oldu?
Nasıl ya? Ben Carl'ın tüm kostümlerini açmadım mı? Bak bunların tüm kostümleri açık. Bir dakika ya. Yeni açılanların karakter kostümleri açılmıyor mu acaba ya? Ana neyse ben tüm karakterleri açınca kostüm şeyini yaparım. Hem gel sana bir el atalım ya.
Tamam atarız.
Hadi gel şimdi atalım ya. Hadi. Tavuk Rico. Hayvanlar Krallığı. Ya. Bronfiskin madalyayı. Hem gel bir el atalım ya. İki dakika lütfen.
Tamam dur videoyu yapayım.
Sen de videoya ama taktın ha. Bronze ban. Bım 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 bım.
Brr brr patawim ballerina cappuccino.
Brr brr patapim.
Sahur.
Tung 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 sahur.
Brr brr patawim brr.
Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Furli furli furla. Pinguino fasla bla bla bla. Wakasatura saturina. Waksudorom trina. Anina cappuccino. Hadi gel bir el atalım ya.
Tam da
Geliyor mu?
şimdi değil.
İyi ben bir el atıyorum o zaman ya.
At.
Nan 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 nan. Ana ben hangi ele girdiğimi bilmiyorum. Eyvah onu ne yapacağız? Ana çift girecektim ben ya. Neyse.
Ya internet çekse var ya oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yiyeceğim seni lan. Arkadaşlar bir çakalım. Nasıl gitmedi lan oraya? Oha, demek ki mod ekti. Sen yapıyorsun değil mi Meryem ya?
Neyi?
Meryem inan.
Neyi neyi gerçek diyorum. Vurmayı.
He he.
Evet ben yapıyorum. Ben diyorum bu neyi şey yapıyor ya.
Ah. Ya korkuttun beni de sen ya. Niye öyle yapıyorsun peki? Niye yapıyorsun?
Ne yapayım? Öylesine yapıyorum.
Oha! Lan mal! Allah kahretsin. Bana ne Allah Allah, bir el atacaktım zaten ben. O Spike açıldı. İyi iyi.
Ballerina, cappuccino. Tung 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 tung.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Kapıcının sesi no. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin, bay bay.